Tarih boyunca birçok arkeolojik keşif, insanlık tarihini derinden etkilemiştir. Mısır piramitleri, antik dünyanın en büyük yapılarından biridir. Bu devasa yapılar, firavunların sonsuz yaşam arzusunu simgeler. Ancak bu kadar büyük bir yapının nasıl inşa edildiği hala bir sırdır. Çin'in Terrakotta Ordusu, başka bir büyüleyici keşif. Binlerce toprak heykel, Çin'in ilk imparatoru Qin Shi Huang'ın mezarını koruyor. Her heykel, farklı bir yüz ifadesine sahip. Bu, o dönemdeki sanat ve zanaatın ne kadar gelişmiş olduğunu gösteriyor. Maya uygarlığı da arkeologları şaşırtmaya devam ediyor. Gizemli yazıtlar ve kaybolmuş şehirler, tarihçiler için çözülmesi gereken bulmacalar. Özellikle Chichen Itza, muazzam mimarisi ve astronomik bilgileriyle dikkat çekiyor. Son olarak Göbekli Tepe. Dünyanın bilinen en eski tapınak kompleksi. Bu alan, insanlık tarihinin başlangıcına ışık tutuyor. İlk tarım topluluklarının inanç sistemlerini anlamamıza yardımcı oluyor. Arkeoloji, geçmişimizi anlamanın anahtarıdır. Her keşif yeni sorular ve heyecan verici hikayeler getiriyor.